Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Efsane Lig'de kupa kasıyoruz serimizin yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Serinin devamı için like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ordu'da bayağı bir pratik yaptım. Güzel saldırılarım oluyor. 3 yıldızları affetmiyoruz diyebiliriz. Ama her saldırımızda 3 yıldız olmuyor tabii ki. Güzel bir video çıkacağına eminim arkadaşlar. Ordumuzu göstermeden önce hemen bir savaş günlüğüne bakalım. Bir tane savaşımı sabah kalkınca yapmıştım. %83'te kaldım. 27 kupada almış oldum arkadaşlar. Saldırıya geçelim. Eşleşme bul diyorum. Şu şekilde. Ordumuz gowipe ordusu. Golem, Pekka ve Süper Büyücü'den oluşan bir ordu. Büyülerimiz, klan kalemiz, her şey hazır. Klan kalemize bildiğiniz gibi Zeppelin, görünmezlik büyüsü ve süper büyücü alıp savunmaların belli bir kısmını indiriyoruz. Bakalım güzel bir 3 yıldızla başlayabilecek miyiz? Saldır dedim. Gelen rakibimize bakalım. Şimdi belediye binası dış nokta tarafında. Bu köye nereden saldırabiliriz arkadaşlar? Şimdi köye baktığımızda şu taraftaki savunmaların bitişik olduğunu görüyorum. Fakat şurada birazcık ayrıklık var. Yani şuradan girsek klan kalesi askerleri vesaire öldürür. İçeri doğru giremeyiz gibi gözüküyor. Biz bu pozisyonda ne yapalım? Şurayı indirelim arkadaşlar en azından. Şu tarafı temizlersek kenardan da belediye binasına geçiş yaparız. Zeppelin'imizi şuradan yollasak galiba yeterli olacaktır. Hemen bir öfke büyüsü hazırda tutuyorum. Şurada öfke büyüsü kullanıyorum. Bir görünmezlik atıp hemen Zeppelin'i patlattım. Şimdi orada kaya saçara da bir görünmezlik attık. Bir tane daha yolluyorum. Bu sefer kaya saçara görünmezlik atmadım çünkü inmesi lazım. Çok güzel. Süper büyücülerimiz orada muhteşem bir iş yaptı. Şurayı da zehir büyüsü attım arkadaşlar. Şuradan da yavaştan temizlik askerlerimi yolluyorum. Süper büyücülerimizi bıraktık. Kelle avcısı geldi. Kelle avcısı vuruyor fakat pek bir şey yapamadı. Diyecektim ki bizim askeri öldürdü. Kerataya bakın siz. Çok güzel gidiyoruz şu an için. Bir pekka bıraktım. Yavaştan şuradan saldırımıza başlayalım. Pekkalar gelsin. Buz golemlerimiz, süper büyücü desteğimiz geldi. Barbar kral, kraliçe, koruyucu geldi. Arkasına süper büyücülerimiz devam ediyor. Şimdi şuradan bir duvar kırıcımızı seçelim. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi atalım. Hemen bir duvar kırıcı daha gönderdim. Güzel, duvarı açtık. Şimdi koruyucumuzu kullanacağız. Şurada bir öfke büyüsü ve koruyucumuzu da kullanmış bulundum. Zıplatmayı nereye atalım? Zıplatmayı tam şu noktaya atalım arkadaşlar. Kraliyet şampiyonumuzu da şuradan gönderelim.
Güzel ilerliyoruz. Hem de muhteşem ilerliyoruz. Süper büyücülerimiz bayağı bir tanklıyor. Şuradaki çoklu cehennemi donduracağım. Süper büyücülerimizi mahvetti yani. Tabiri caizse kraliyet şampiyonumuz da alttan geliyor. Yukarıda güzel bir temizlik var. Şurayı donduralım arkadaşlar. Oradaki kaya saçar sıkıntı yaratmasın. Kraliyet şampiyonumuz da geldi. Hoş geldi. Hemen özelliğini bastım ve 3 yıldızın sahibi olduk arkadaşlar. Şuradan balonlarımı bıraktım. Buradan da bir büyücü gönderecektim. Gönderemedim. Şimdi gönderdim. Mouse'da ufak bir sıkıntı oluyor ara sıra. Barbar kralımız var, Pekka'mız var, süper büyücülerimiz var. Daha ne olsun arkadaşlar? Ne istersiniz yani? Barbar kralın özelliğini basıyorum. Kraliçeyi de şurada kullanıyorum. Zaten savunma kalmadı. Muhteşem, tertemiz bir saldırı oldu arkadaşlar. Bütün askerlerimizi harcadık. Büyülerimizi kullandık. Kraliyet şampiyonunu da güzel bir şekilde kullandık. Ve 3 yıldızımızı aldık. Bu kadar basit. Yapmanız gereken Zeppelin'i gönderip öfke ve görünmezlikle bir bölgeyi temizliyorsunuz. Sonra giriş yapacağınız yerin yan tarafını temizleyip orta taraftan askerlerinizi bırakıyorsunuz. 40 kupanın sahibi olduk. Bir sonraki savaşımıza geçebiliriz. İkinci savaşımıza geçiyoruz. Belediye binası dış noktada bir düzen geliyor. Görünmezlik büyüsünü taşla bitirdim arkadaşlar. Maksimum seviyeye ulaştı. Böyle olunca da 3 tane kendimden basıp klan kalesine öfke büyüsü aldım. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi saldırımızı nereden yapalım ona bakalım. Şu taraftan belediyeyi falan alsak rahatlarız. Şuradan da kartal topunu alabiliriz. Ama sanki şu taraf daha net oluyor arkadaşlar ya. Biz şuradan belediyeyi alalım. İşimizi garantiye alalım. Hemen bir öfke büyüsü. Şurada görünmezlik attım. Hemen şeyi de patlattım. Zeppelin'i bir görünmezlik daha yolluyorum. Çok güzel. Belediye binasının patlamasından gelen bir hasar oldu. Ve o noktada süper büyücülerimizi kaybettik. Ama belediye binasını ve çoğu şeyi aldık. Şimdi bu taraftan bir temizlik uygulayalım. Sol tarafı temizleyelim en azından. Sağ taraftan da şöyle bir pekka sürelim savaşa. Büyücülerimi de yolladım. Yavaştan şöyle golemlerimi, buz golemlerimi ve pekkalarımı bıraktım. Kahramanlarımızı yollayalım. Bir duvar kırıcı takviyesi gelsin ve süper büyücülerimizin hepsini savaşa dahil ettik. Görünmezlik büyümüz var. Şurada neden kullanmayalım? O tarafta kullandık. Koruyucu güzel iş yapacak şimdi. Koruyucuyu da bastım arkadaşlar. Şu tarafta bir öfke büyüsü takviyesi dağıtıyorum. Bu tarafta golem önden giderken arka taraftan süper büyücümüz de güzel iş yaptı. Zıplatma büyüsünü şu noktaya kullanıyorum ve arka taraftan da kraliyet şampiyonumu savaşa dahil etmiş oldum.
Şuraya bir büyücü gönderelim derken lap diye öldü vallaha. Barbar kralımız var. Bir tane dondurma büyümüz var. Barbar kralı bir basalım. Kraliyet şampiyonumuz en azından ön taraftan ilerlesin. Dondurmayı kraliyet şampiyonuna saklamayı düşündüm. Kaya saçarı da alıyoruz. Bizim için sıkıntı yaratabilecek tek şey arka taraftaki kartal topu, Barbar Kral ve çoklu cehennem kulesi. Kraliyet şampiyonumuzun hayatta kalmasını canı gönülden istiyorum. Birazdan da özelliğini basacağım. Şurada bir dondurma kullanalım. Kraliyet şampiyonumuzun da özelliğini bastım. Barbar Kral sıkıntı yaratmasın, çoklu cehennemde sıkıntı yaratmasın diye basmış olduğum bir durumdu. 3 yıldızı aldık arkadaşlar. Şuradan da bir balonumuzu gönderelim. Kraliyet şampiyonun hayatta kalması bize savaşı 3 yıldız almamızı sağladı diyebiliriz. Bu noktada da belediye binasını buz golemi, klan kalesinden çıkan buz golemi ve kenardaki şeyleri indirdim. Aslında çok fazla bir şey de indiremedik. Ama savunmalarında okçu kulelerinde ve toplarda ufak tefek düşüklük vardı. Belediye binasını alınca da rahata erdik diyebiliriz. 40 kupanın sahibi olduk. Bir sonraki savaşımıza geçebiliriz. Belediye binası dış noktada bir düzen geliyor. Hemen analiz edelim arkadaşlar. Şimdi şuradaki savunmaları indiririz. Bu tarafı da indirebiliriz. Burada kahramanlar var. Belki bir tık sıkıntı olabilir. Belediyeyi de alabiliriz ama belediyenin oradaki savunmalar da bayağı bir az. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Kartal topunu hayatta tutacağım. Şuradaki kulenin içerisini temizleyeceğim. Bir tane balon atmamıza gerek bile yok ya. Şuradan direkt Zeppelin'i yolladım. 3 tane görünmezlik büyümüz var. Her türlü haşatını çıkartırız. Bir öfke attım. Şurada da görünmezliğimizi yolladık. Çok güzel. Oradan bir tane dev bomba çıktı. Ama olsun. İkinciyi yolladım. Kartal topu zaten uzak noktadaydı. Bizim burada amacımız kaya saçarı da alabilirsek muhteşem olur. Ki alacağız arkadaşlar. Evet aldık. Şuradaki hemen süper minyonlara bir tane daha vurun be çocuklar. Neyse tamam. Bir tanesini indirdik en azından. Belediye binası şu noktada. Şurada güzel bir temizlik sağladık. Nereden saldıralım? Şurayı temizleyip belediye binasını almak bizim için daha güzel olur. Şuraya bir büyücü bıraktım. Şuradan bir pekka attım. Daha sonrasında büyücü yolladım arkadaşlar. Büyücüyle bir temizlik yapalım. Golemlerimizi savaşa dahil ediyorum. Şuralara da arkadan birazcık büyücü yolladım. Pekka Pekka bir duvar kırıcı gelsin. Barbar kralımız var. Kraliçemiz var. Koruyucumuz var. Arkaya tekrardan süper büyücüleri yaydım. Bir öfke büyüsü patlattım orada. Tamamdır. Orayı mahvettik. Orayı mahvettikten sonra zıplatmamızı da şurada kullanıp koruyucuya bastım. Koruyucuyu da çok güzel noktada bastık. Şimdi askerlerimizin yanına kraliyeti şuradan devreye sokacağım. Birlikte hareket etsinler diye. Bir öfke büyüsü patlatalım şurada. Koruyucuyu da artık gönderelim. Koruyucu dedim pardon, kraliyet şampiyonu. Şuradan bir duvar kırıcı, dikkat dağıtma babında. Barbar kralı bastık. Bir tane de büyücü yolladık. Şimdi şurayı bir donduralım.
Oradaki kartal topudur, tekli cehennem kulesidir. Orayı bir dondurdum. Barbar Kralı da dondurdum. Kraliyet şampiyonumuz ön tarafa doğru geçti. Şimdi kraliçemizin özelliği kullanıldı. Kraliçemizin özelliğiyle birlikte kartal topunu aldık. Kraliyet şampiyonu da bastım arkadaşlar. Şuradaki tekli cehennem de indi. Oradaki zaten tekli cehennem kulesi de inince biz 3 yıldızı almış olduk arkadaşlar. Savunmada bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi bomba kulesi var, top var, havan var, okçu kulesi var. Süremiz her türlü yetecektir. Barbar kralımız Pekka'mız var. Arkadan da koruyucumuz destek veriyor. Kraliçemiz de vuruyor. Tamam. Şurada şimdi buz golem de patlar. Zaten Barbar Kral ve Pekka'mız tank olduğu için ölmez. Yanındaki barbarlar da hasar vuruyor. Şu bomba kulesini alın. Çok güzel. Orayı da aldık. Koruyucumuz inşallah şu topu falan es geçmez. O beni korkutuyor. Dediğim anda üzerinden geçti koruyucu. Geçiyor hala da. Vurmuyor maalesef. Pekka'mız ölmek üzere. Süre anlamında birazcık korktum açıkçası ama bakalım hayırlısı. 12 saniye var. Tamam, geldi. Rahat geldi. Koruyucumuz zaten bir tane vuruyor. Son kışla da iniyor ve 3 yıldızın sahibi oluyoruz. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Efsane Lig'de rakiplerimizi teker teker tokatlıyoruz. 40 kupanın sahibi olduk. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Bir adet daha belediye binası dış noktada bir düzen geliyor. Şimdi belediyenin etrafındaki savunmalar arada boşluk olduğu için belediye binasını almayacağım arkadaşlar. Şöyle alt tarafa bakalım. Alınacak nereler var diye bakıyorum. Şuradaki cehennem kulesinin olduğu bölüm hoşuma gitti. Burada kraliçe var. Şu tarafı temizleyeceğim arkadaşlar. Şu tarafta bir temizlik yapacağım. Hemen zeplinimi yolladım. Öfke büyüsünü şu noktada gönderiyorum. Görünmezlik elimde. Görünmezliği de şurada kullandım. Çok güzel. İstediğim noktaya düştü. Yavaş yavaş patlatacağız oraları. Bir görünmezlik dağıtıyorum. Büyücülerimiz yargı dağıtıyor zaten. Şu tarafta temizlensin. Bir tane daha atalım. Kartal topunu falan alamayacağız tabii ki de. Kraliyet şampiyonu için birazcık şey yapmıştım. Büyücüler dış noktaya çıktı. Oraları da temizledi arkadaşlar. Şimdi nereye doğru gidecek? Görünmezlik kullanmayacağım başka. Zaten yeterince temizlik yaptılar. Bizim için yeterli bu sayı. Şuradan bir Pekka gönderelim. Arkasına da iki tane büyücü göndererek savaşımızı başlattım. Şöyle golemlerimi yolladım. Pekka'ları bıraktım. Barbar Kral gelsin. Kraliçe gelsin. Şuradan koruyucu bırakalım. Bir de duvar kırıcı patlattık mı tamamdır. Arkadan hemen süper büyücülerimi yaydım. Bir duvar kırıcı daha atıp şurada artık öfke büyüsünü gönderiyorum.
Öfke büyüsü geliyor arkadaşlar. Şurayı donduralım. Bir zehir büyüsü ve koruyucunun da özelliği basılmış oldu. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Belediye binasını alıyorum. Askerlerimiz güzel bir noktaya ilerledi. Şurada bir zıplatma atalım. Bir tane de öfke gönderip kraliyet şampiyonumuzu da şuradan savaşa soktum. Oradaki kaya saçarı almak adına. Şimdi süper büyücülerimizin hayatını kaybetmesi pek hoş olmadı. Kraliçenin özelliğini bastık. Tamam. Öldü sandım vallahi. Bir an öldü sandım. Bir tane süper büyücümüz kalmış. Şuradan Tesla'yı bir alalım. Şuradaki Tesla'yı da alalım. Barbar Kral'ın arkasına bir tane süper büyücü bıraktım. Kraliyet şampiyonunun özelliğini de kullandım. Bir büyücü de buraya bırakalım. Yani güzel bir temizlik yaptık aslında ama yani şuradaki kartal topunun etrafını alabilseydik daha işimize yarayacaktı. Askerlerimiz birazcık dağıldı şu noktada. Şuraya koymuş olduğu barikat gibi duvarlar bizim önümüzü kapattı arkadaşlar. %75 aldık. Aslında savunma anlamında da çok bir şey kalmamıştı. Merkez tarafta kaya saçarın etkisiyle süper büyücülerimiz ölünce birazcık kötü oldu. Sıkıntı değil. Bir kere de 2 yıldızda kalalım. Ne olacak sanki? 24 kupanın sahibi olduk. Son savaşımıza geçebiliriz. Son savaşımızda belediye binası dış noktada bir düzen geliyor. Hemen düzenimize bakalım. Şimdi ne tarafı temizlersek bizim işimize yarar. Onun incelemesini yapıyorum. Aslında şu taraftan belediyeyi, kaya saçarı vesaire alsak muazzam olur arkadaşlar. Bir deneyelim ya, niye denemeyelim ki? Şuradan bir balon atıyorum. Peşinden Zeppelin'i bıraktım. Şimdi şurada öfke kullanalım. Biraz daha git, biraz daha. Şurada da görünmezliği patlattım. Tamam. Hemen bir zehir büyüsü atıyorum. Şuradaki görünmezliği tekrarlıyorum arkadaşlar. Güzel. Belediyeye vurun abi. Bir tane daha yolladım. Tamam. Belediyeyi alıyoruz. Arka taraftaki X-Ya'yı da indi. Muhteşem oldu. Vallahi muhteşem oldu. Kahramanları da indirdik arkadaşlar. Böyle bir taktik yok. Sadece Barbar Kral kaldı. Bir de lav tazı var. Şimdi saldırımızı nereden başlatalım ona bakıyorum. Şöyle yapacağım. Şuradan bir pekka atacağım. Arkasına birazcık süper büyücü. Şuradan buz golem yolladım. Arkasına bir iki tane süper büyücü attım. Duvar kırıcımızı şuradan bir test edelim. Çok güzel. Duvarı da patlattık. Şuradan saldırıya başlayacağım da askerler çok dağılacak diye korkuyorum ya. Şöyle yapalım. Şuradan biz golemleri yavaştan bırakalım arkadaşlar. Kahramanları da yolladım. En kötü topa doğru <clears throat> yönelirler. Ama güzel temizledik. Bir duvar kırıcımız daha var. Onu da yolladık. Bir tane öfke büyüsünü şurada atıp zıplatmayı da şuraya atıyorum.
Şimdi koruyucumuzun özelliğini yavaştan basalım ya. Dev bomba falan da geldi. Askerlerimiz ölmesin. Çok güzel bir nokta. Çok güzel bir noktada bastık. Hemen bir öfke daha patlatıyoruz. Şuradan da artık kraliyet şampiyonunu savaşa dahil ettim. Golemler önde güzel tanklıyor. Süper büyücülerimiz de arkadan desteğini atıyor. Gerektiğince. Şurayı bir donduracağım. Kraliyete bekleteceğim dedim ama keşke çoklu cehennemi dondursaydık ya. Vallahi keşke çoklu cehennemi dondursaydık. Şimdi bir büyücümüz var. Büyücümüzü arka taraftan yolluyorum. Kaya saçar da iniyor. Kaya saçar da indikten sonra kraliyetin özelliğini de bastım. Kraliçemiz de kraliyet şampiyonu burada birleşti. Barbar kralımızın özelliği var. Kraliyet şampiyonu güzel ilerlemesini sürdürüyor. Çoklu cehennem kulesini de alacaktır. Şurada barbar kralın özelliğini basalım. Küçük barbarlar çoklu cehennemi birazcık emmeye çalışsın ve kraliyet şampiyonumuz hayatta kalsın. Böyle bir taktik arkadaşlar işte. Kraliçe de hayatta. Kraliyet de ölmedi. Barbar kral ölmek üzere 3 yıldızın sahibi olduk. Pekka'mız da var, koruyucumuz da var. Şurada askerimiz kaldı mı? Kalmadı. Şu sağ taraftan Zeppelin olayı muhteşem oldu. Dış noktada düzen varsa bu şekilde saldırabilirsiniz. Güzel bir taktik oldu arkadaşlar. Kraliçemizin özelliğini de artık basalım. Atölye, kışla, iksir toplayıcı da alındıktan sonra biz 3 yıldızın sahibi oluyoruz. Evet, savaşımız tamamlandı. Şimdi savaşımız tamamlandığına göre şuradan bir tane istek atalım. Ordumuzu ben tazeleyeyim. 2 tane saldırımız kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ganimetimiz tıklım tıklım arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız diye soracak olursanız bir tane inşaatçımız boşa çıkmış. Bir tane de kahraman kitabım var. Kahraman kitabını kraliyet şampiyonluğu makslamak için şurada yükseltiyorum. Bastım 8 gün kitapla da bitiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir tane inşaatçımız boşta. Savunma yükseltmesi yapalım mı? Yapabiliriz. Bir tane X yayımız kalmış. Onu da basalım arkadaşlar. Duvar kalmadı zaten. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Bir X yayı, 3 tane de hava bombası bulunmakta. İksirimiz çöpe gidiyor. Sadece laboratuvara kullanabiliyoruz. Şu mu X yayı? Şu mu? Değil. En sonuncuymuş. 17 milyon altını verdim. 17 gün boyunca yükseltmesini yapacağız. Güzel bir efsane ligi videosu oldu. Kupamız da 5458 oldu arkadaşlar. Tabii ki şöyle söyleyeyim, biz saldırı yaparken rakibimiz de bize saldırıyor. Efsane Lig'de günün her dakikasında hem biz saldırı yapabiliyoruz hem de rakiplerimiz saldırı yapabiliyor. O yüzden kupamızı da 5458'e kadar getirdik. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi like'larınızı esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.